Triger kayışından dolayı araçta yağ lambası yanar mı? Bu sorunun kısaca bir cevabını verelim. Süreçle alakalı aracımız Peugeot benzinli bir iki bir araç. Araçla alakalı triger kayışını gösterelim. Bu arabanın triger kayışı yağın içerisinde çalışıyor ve yağın içerisinde çalıştığı için de zamanla deformasyonları, şu an çatlama gözüküyor sanırım. Etrafı komple deforme olmuş. Kopan parçalar zamanla arabanın yağ süzgecinin ağzına geliyor. Bir yenisini de gösterelim kıyaslama adına. Yeni kayışın olması gereken durum, eskisinin olduğu durum. İkisini yan yana gösteriyorum. İçleri de keza, tekrar çevirelim. Yenisi, eskisi. Bu triger kayışı arabada aşılmış. Diyeceksiniz ki arabada triger kayışı arızalandığı zaman arabada neden yağ lambası yaksın? Onu da size gösterelim. Aracın triger kayışı değişimi sırasındayken arabanın karteri sökülüyor. Çünkü bu bir ikilerde arabanın triger kayışı motorun iç kısmında çalışıyor. Şura net gözüküyor mu? Şu an tek tek açacağım. Bu arabanın yağ süzgeci. Süzgeçten buradan içeriye doğru çıkıyor. Şimdi tek tek açıyorum süzgecin ağzını. Bildiğin şu an kayış çıktı sanki, gördüğünüz üzere. Hiç elim dahi değmiyorum. Bazı ustalar diyor ki ya işte bunun yağ lambasının yanmasının sebebi yağ filtresi. Değiştirelim. Bu düzelir. Böyle bir durum yok. Bununla alakalı ya da açıp arabanın yağ karterini açıp alttaki bu süzgeci, ışığı şöyle gösterelim. Şu anda bildiğimiz kayış parçaları buradan tek tek elimize parça parça geliyor. Şimdi diyeceksiniz ki bu arabadaki arıza ile alakalı bu durum neden yaşanıyor? Araba şu an yüz bin kilometrede. Bununla alakalı yüz yirmi bin periyodu verilmişti. Sonrasında yüz bine çekildi. Bilinen yanlış bilgi, arabanın triger kayışı arabanın yağın içerisinde, yani motorun içerisinde çalıştığı için bu işlemle alakalı arabada kayışı değişmez öngörüsü var. Arabada kayış değişir. Maksimum yüz bin kilometre bu işin ömrü var. Eğer bu süzgeç zamanla engine flush atılarak vesaire temizlenseydi, burada süzgeç ağzı tıkanmasaydı, bununla alakalı zaten kayışın durumunu gördünüz. Arabada kayış kopup yolda kalmasına ve motorda çok ciddi mekanik problemlere sebep vermesine sebep olacaktı. Bununla alakalı şu an ani tabak kayış değiştiriyoruz, pompayı temizliyoruz, bakımlar yapıyoruz ve arabada bir işlemle, yani triger değişimiyle arabanın hem yağ pompa bakımını yapmış oluyoruz, hem yağ lambasını ve arıza lambası söndürmüş oluyoruz, hem de ağır bakım yapmış oluyoruz. Sizin de aracınız bir iki ise gelip servisimizde aracınızın trigeri ile alakalı ücretsiz olarak kontrol ettirebilirsiniz. Takip için teşekkürler. Bakımdayız nokta com.